Efendim Apo hapisten çıkarsa enflasyon düşer, ekonomi düzelir mi sizce?
Hayır.
Öyle dedi M H P milletvekili.
Hayır. İnanma onlara. Onlar işine geldiği gibi konuşuyor.
Neden çıkartmak istiyorlar sizce Apo'yu hapisten?
Bahane. Bahane.
Halkın yararına mı olacak yani Apo hapisten çıkarsa?
Hayır, yararına olur mu? Zararına. Dünyaları o kaç tane insan öldürttü. Ondan hayır gelir mi? Onun kalbi yok demek ki. Ya merhameti yok.
Eyvallah abla, sağ ol, teşekkür ederim.
İnandınız mı?
Vatandaşın vallahi öyle söyledi, bilmiyorum. Siz ne diyorsunuz? Nasıl yorumlarsınız efendim?
İnanmıyorum ben hiçbir şekilde bu enflasyonun düşeceğine. Çok ümitsizim. İyi günler diliyorum.
Teşekkür ederim. Nereden seyredeceksiniz? Röportaj. Olur değil mi abi?
Diyecek bir şey yok. Olur olur. Çok güzel olur.
Çıksın yani Apo.
Çok güzel, çok güzel olur. Büyüklerimiz ne derse o olur. Zaten hep öyle oluyor.
Değil mi abi?
Evet.
Eyvallah. Baba sen ne diyorsun?
Ben bir şey diyemiyorum.
Niye diyemiyorsun abi?
He?
Niye diyemiyorsun?
Apo adına karşı gıcığım.
Yok.
<laughs> Apo'yu sevmiyorum.
Sevmiyor musun abi?
Ha, ya.
Nasıl sevilir abi Apo ya? elli bin kişinin katili, bir sürü şehitlerimiz var.
Ama bu ülkede sevmediğim çok insan var zaten. En başta onlardan bir tanesi de. Bilerleri de var.
Eyvallah baba. Evet abim ne diyor bakalım bu konuda?
Ee, arkadaşım gibi düşünüyorum. Büyükler ne derse ne derse doğru söyler. Ne eylerse güzel eylerler. Onun için yorum yapmaya gerek yok. Öyle diyorsa enflasyon düşerse çıkarsınlar. Başımızın üstüne buyursunlar, çıkarsınlar. Diyecek bir şey yok.
Ha dışarıda içeride ne fark eder?
Değil mi hocam?
O kadar. Sağ olun. Teşekkürler.
Eyvallah baba, sağ ol.
Tamam, şu an için herkes kendine göre bir yorum yapıyor ama doğru olmaz. Çıkar ya da çıkmaz o ayrı bir şey ama çıkması enflasyon ekonomiyle bir ilgisi olmaz. Sadece siyasi olarak kendilerine önünü açmış olurlar.
Diyorsun.
Evet.
Ne işine yarar abi Apo'nun enflasyon, e, Apo'yla enflasyon ne alakası var abi?
Bir alakası yoktur. Şimdi ekonomi farklı bir durum, siyasi durum ama tek bir kişiye bağlarsak enflasyonu APO'ya bağlarsak yanlış olur. Genel anlamda bir enflasyonu şu şu siyasi hatalarımız mal ediyor dersen o zaman doğru olur. Bir kişiye bağlamak doğru olmaz.
Yani demek ki bunca yıl de, e, yani e, enflasyonun bu kadar yüksek olmasının sebebi Apo'nun hapiste olması mıymış yani?
Demek ki değilmiş. Yanlış politikalarmış.
Eyvallah baba. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Yok, kesinlikle ben inanmıyorum.
E, öyle söyledi M H P milletvekili abi.
Abi olabilir de onun şahsi düşüncesidir o. Sen benim şeyimi soruyorsunuz, fikrimi.
Evet.
Benim de fikrim diyor ki size e, katılmıyorum onun şeyine, inancına.
Peki abi sizce neden Apo'nun e, hapisten çıkarılmasını istiyorlar sizce?
Ya Türkiye için faydalı olabilir düşüncesi vardır belki kendilerinde. Onu o kadarını ben derin olarak bilemiyorum ama yani sonuçta ben inanmıyorum.
Abi ekonominin, hayat pahalılığının, enflasyonun APO'yla ne alakası var?
Hiçbir alakası yok bence. Yani bilmiyorum.
Eyvallah baba, sağ ol. Teşekkür.
Yani ekonomiyle alakası olduğunu düşünmüyorum ama en azından savaş durur diye düşünüyorum.
Abi ee, şu anda Türkiye'de terör var mı abi? Terör eylemleri var mı?
Yani e,
Türkiye'de. Türkiye sınırları içerisinde.
ya şu- savaş durursa suç durur. Var, Türkiye'de var.
Abi Türkiye'de yok da Suriye'de var abi.
Avrupa'da var, her yerde var. E, kalmadı diyebilmek mümkün de-
APO'ya niye bağlıyorlar abi enflasyonu, hayat pahalılığını?
Yani o dünyada önemli bir aktör olmamış olsaydı şu an yaşamıyor olurdu diye düşünüyorum. Demek ki bir çıkar var, bir hedef var, bir plan var. Önemli biri demek ki. Yani önemsiz insanlar ölüyor ya da öldürülüyor. Öyle düşünüyorum ben. Demek ki önemli bir insan ki üzerinden prim yapacaklar, çıkar yapacaklar. Bilmiyorum valla.
Halkın yararına olur mu abi APO'nun hapisten çıkması sence?
Valla çocuklar ağlamayacaksa, insanlar ölmeyecekse olur. Hayırlısı neyse olsun.
Sağ ol baba. Abi Abdullah Öcalan'ın hapisten çıkması enflasyonu, ekonomiyi, enflasyonu düşürüp ekonominin e, sıkıntılarını giderir mi abi?
Türkiye çok zarar verir. Dışarı çıkarsa.
Neden çıkartılmak istiyor sizce acaba Abdullah Öcalan?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Onu yorum yapamıyorum şu anda.
Eyvallah.
Mümkün değil öyle bir şey olması ya.
Öyle söylüyorlar abi.
<laughs> Ya öyle söylüyorlar, haklısın da o işlerine geldiği için, anayasayı değiştirmek istedikleri için yani onlara ihtiyacı var onların. APO da öyle bir onun üstünde yani kalmış oluyor.
Eyvallah. Yani artık APO'nun P K K örgütü tarafında etkisi var mıdır hala sizce?
Bence yok. Tamamen Amerika İsrail tarafında etkisi. Onların etkisi altında yani. Yani kesinlikle yok. Yani bence sadece anayasa değişikliği yapılsın diye.
Yani de, yeteri kadar milletvekili sayısı yetmiyor meclisi değiştirmek için.
Evet. Yet, yetmiyor. üç yüz altmışı geçmesi lazım. Yetmiyor.
Evet, dört yüz olması gerekiyormuş.
dört yüz mü? O zaman elli küsür tane onların.
Evet.
Hey.
Yani demi yanlarına çekip
Çekip elli altı gene yetmez o zaman. Gene bir beş on tane öteki partilerden transfer yapılır.
eyvallah.
Aynen.
Gerçekleşir mi böyle bir şey sizce? Yani e,
Onlar gerçekleştirmek isteyebilirler ama ben sanmıyorum. Yani demin de yani onlara oy vereceğini sanmıyorum yani. Sanmıyorum.
APO peki serbest bırakılırsa e, DEM Parti ile
Ev hapsini, ev, ev hapsine alınır büyük ihtimal. Ev hapsinden takip edilir.
Dönmez bence.
hapisten e, çıkarsa enflasyon düşer, ekonomi düzelir dedi bir M H P milletvekili. Nasıl yorumluyorsunuz siz?
Bence düzelmez. Maalesef ki yani hiçbir şekilde düzeleceği yok.
E neden peki böyle bir talepte bulunuyorlar?
Vallahi bilmiyorum neden bulunduklarını ama mutlaka vardır bir çıkarları. Birbirlerinden çıkarları olmadığı müddetçe zaten bir şey yapmazlar zaten.
Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim. Mi abi?
Vallahi bilemem ki ne diyeyim bilmiyorum.
Ekonomi düzelir mi?
Bir şey diyemem yani. Çık olmaz yani sizin dediğiniz canım.
Ekonomi düzelmez.
Ölenler bile yerden kalksa hiçbir şey düzelmez. Bu adam başımızda kaldıktan sonra.
Eyvallah.
Abi hiçbir şey olmaz bu saatten sonra. Ekonomi hayatta e, düzelmez yani. Bu saatten sonra kim bu saatten sonra kimsenin yapabileceği bir şey yok abi bence.
Enflasyon düşer mi?
Benim kendi şahsi görüşüm. E, hiçbir parti hiç desteklemiyorum. yirmi yedi yaşındayım. Hayatım boyunca oy vermedim. Bu saatten sonra da ekonomiye hiçbir şey olacağını da düşünmüyorum. Daha e, kötüye gideceğini düşünüyorum. Daha kötüye gidecek her şey. Asgari ücret şu an on yedi bin iki T L. Asgari ücret yirmi iki bin yirmi üç bin olacak ama e, su mesela şu an on liraya alıyorsak yirmi lira yirmi beş lira olacak. Hani ben en azından e, gençliğimin yüzde beşini yüzde onunu yaşadım ama bu saatten sonra Z kuşağını daha kötü şeyler bekliyor. Sağ olun, iyi günler.
Abi geleceğinden umutlu musun peki?
Çok teşekkür ederim. Yok değilim asla. Daha kötüye gidecek her şey. Günden güne daha kötüye gidiyor. Bence benim kendi şahsi görüşüm bunlar. Sağ olun, çok teşekkür ederim. İyi günler.
Gitme abi.
Çünkü daha evvel de açılım yaptılar. Açılımın sonucunu gördük. Hiçbir şey olmadı. Değişen bir şey olmaz bence. Bir yararı olur onunla ilgili bir fikrim yok. Ee, yani vardır onların kafalarında bir hesapları bizim bilmediğimiz. Yani.
Ya onu değil de onun yerine Tayyip'i koyacaksın oraya. Yani Abdullah Öcalan ekonomiyle, faizle ne alakası var? Bunu kim söylüyor?
M H P milletvekili söyledi abi.
Nasıl oluyor? Kim?
M H P milletvekili söyledi.
M H P milletvekili söyledi.
Evet.
Ya,
Ee, Devlet Bahçeli de demedi mi? Demin part, demin grup toplantısına gelsin, konuşsun. Ee, Terörü.
yalan söyledi ya, yalan söyledi. Bu yalandır, tamamıyla başka bir şey değildir. Cinayet işlemiş birini getir de dışarı çıkar.
Abi ne yararı olur ülkeye? Ekonomiye, enflasyona ne faydası?
Hiçbir yararı olmaz. Ve ekonomi, enflasyonla ilgili değildir. Önce bizden çaldıklarını, sakladıklarını çıkarsınlar.
Problem oldu. Biraz portre yap. <laughs> Abdullah Öcalan hapisten çıkarsa ekonomi düzelir, enflasyon düşer mi?
İkisi de farklı konular sanırım.
Efendim?
<laughs> İkisi de farklı konular.
Öyle söylediler ama M H P milletvekili öyle söyledi. Ya ben de halkın e, bu konuda ne düşündüğünü öğrenmek için aldım kamerayı, çıktım sokaklara. Halk ne diye bakalım bu yoruma, bu talebe.
Vallahi ne diyeyim bilemedim ben şimdi.
O zaman şöyle sorayım. Yani Abdullah Öcalan'ın hapisten çıkmasıyla enflasyonun ve hayat pahalılığının, ekonominin ne alakası olabilir sizce?
Şimdi Abdullah Öcalan konusu farklı bir konu. Hassas bir konu, polemikleri olan bir konu, e, farklı farklı bakış açıları olan bir konu. O konuya girmeyelim isterseniz. Ama enflasyon bayağı var. Enflasyon düzelirse harika olur.
Peki iki bin yirmi beş yılından beklentileriniz nedir efendim?
iki bin
Nasıl bir enflasyon, nasıl bir ekonomi bekliyorsunuz?
Vallahi herkes gibi iyi bir ekonomi bekliyorum tabii. Yani bir on sene öncesine falan dönmek isterim.
Değil mi?
Evet.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Gitmeyin.
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ olun. Abi Abdullah Öcalan hapisten çıkarsa ekonomi düzelir, enflasyon düşer mi?
Evet. Ne alakası var?
Abi M H P milletvekili öyle söyledi.
O onun fikri.
Ben de çıkıp sokakta vatandaş bu konuda ne düşünüyor diye soruyorum.
O onun fikri. Tamamen siyasal bir karar. Alakası yok bence.
Ne yarar olur abi Abdullah Öcalan hapisten çıkması Türk halkına, Türkiye Cumhuriyeti'ne?
Bence bir yararı olmaz.
Peki neden böyle bir e, şey öyle gündeme getirildi acaba sizce?
Çünkü terörist diye biliyorum.
Evet.
Bu yüzden de hapiste.
Yani neden çıkması gündeme getirildi? Onu sordum.
Tamamen siyasal.
Ne çıkarlar olabilir acaba Abdullah Öcalan'ın hapisten çıkması? Kimin işine yarar abi?
Siyasilerin siyasilerin çıkarlarını bilemiyoruz ki. Tamamen kendi çıkarlarını düşünüyorlar. Sonuçta bizim çıkarımıza değil, kendi çıkarlarına.
Eyvallah. Sağ ol, teşekkür ederim.